Günaydın hocam. Günaydın sınıf. Hocam. Bugün isminizi öğreneceğiz. Önümdeki sen söyle. Adın ne? Yalnız. Neyse söylemeyin, isminizi listeden baksın. Siyah saçlı sen söyle. 7 6 kaç yapar? Ne e? Kaldım. Hocam korku oyunu yapan biri sizin hiç yüzünüzden ilham aldı mı? Ne diyorsun lan sen? İha sen de kaldın. Ha ha ha. Çabuk müdürün odasına. Ya. Neredesin lan sen? Kaç.
Never mean to like.
Eft neden geldin?
Hoca gönderdi, bekleyin hocam. Aha geliyor.
Eft hocam bikokuk neden gönderdiğiniz.
Hocam sınıfta bana laf sokuyor.
Hocam siz kaken ben onla konuşacağım.
Teme hocam.
Oğlum neden hocana laf sokuyorsun?
Bilmem. Keneke sana bir şey göstereceğim.
Keloğlan, al bakalım bu
Düğün çembelek
Göster.
elma neşeni yerine getirir belki.
oynarız, ben de kafam olursa oynarım. Aşkım gelin nerede bir çeyrek takayım.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani cupa cupa kop kop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Bunlar insan değil yani şok kalıyorum. İşler dakik dilaver raşe.
Sınıfa gel lan. Gelirim lan. Gizlice izliyor. Aa, şimdi işin bitti. Şunu taşıyayım. Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Bugün verilmeyen toplananı işleyeceğiz. He söylemeyi unuttum, dersimiz matematik. Of ye he. Evet HSF gel şu soruyu çöz. Cevap 10 hocam. Aferin. Şimdi sınav olacaksınız. 30 dakika sonra. Evet, kaç sıcağınızı söyleyeceğim. İdil 100. HSF 31. Siyah saçlı 30. Son kalan ise 100. Hocam hareket ederseniz siniz.
Zil çaldı, çıkın. İdil bir şey göstereceğim. Göster.
Gel lan buraya.
Kaç.
Nakas Lancel all. Defa mean 10 like.
Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Bugün müdürün odasını göstereceğim. Ben zaten gördüm hocam. Tekrar gör.
Soru soralım hocam.
Teme. HSF kendini tanıt. Ben HSF videoyu çeken kişiyim. 210 abonem var. En sevdiğim kişiler Bomba Hacker, İdil Karanlık Şeytan, 10 yaşındayım ve Fenerliyim. Teme ortadaki. Hocam ben 10 yaşındayım. Galatasaraylıyım. En sevdiğim kişiler Kubra. Neyse müdürün odasına gidelim. Vay. Evet müdür hanım kendini tanıtsın. Ben okulun müdürüyüm Galatasaray M A D I M Kübra. Vay canına, ne diyor bu? Sus HSF. Hocam en akıllısı kim? Neyin? Sınıfın en akıllısı kim? Hocam bu ikisi. En yaramazı. Bu da. Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Evet bugün sinemaya gideceğiz çocuklar.
Ye.
Ama önce konuşalım izleyicilerle. Arkadaşlar artık videolar cuma. Saat 17 yayında olacak ve daha güzel yapmayı deneyeceğim, o zaman devam edelim. Evet yoklama alalım. İdil.
Burada.
HSF. Burada. Öykü.
Burada.
Enes.
Enes hasta mısın Keneke? Yok Keneke, iyiyim. Teme bu arada başkan seçeceğiz 1. sezon 7. bölümde. Herkes konuşabilir ve sonra sinemaya gideceğiz. Matematik sorun hocam, sıkıldım. Tamam, tüm sınıfa. Öykü 4 artı 9.
13.
Doğru HSF sen söyle 6 artı 9 6 7. Cevap 57 hocam. Aferin lan. İdil 4 artı 9.
13 Hokum.
Enes 4 artı 7. 11 hocam. Şimdi sinemaya gidiyoruz. Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Bugün müdürün odasını göstereceğim. Ben zaten gördüm hocam. Tekrar gör.
Soru soralım Hokum.
Teme. HSF kendini tanıt. Ben HSF videoyu çeken kişiyim. 210 abonem var. En sevdiğim kişiler Bomba Hacker, İdil Karanlık Şeytan, 10 yaşındayım ve Fenerliyim. Teme ortadaki. Hocam ben 10 yaşındayım. Galatasaraylıyım. En sevdiğim kişiler Kubra. Neyse müdürün odasına gidelim. Vay. Evet müdür hanım kendini tanıtsın. Ben okulun müdürüyüm G A L A T A S A R Y L I M A D I M Kübra. Vay canına, ne diyor bu? Sus HSF.